Hazreti Üstad 20. İhlas Risalesi'nde bu konuda şey söylüyor ki işte bir elhamdülillah, elhamdülillah. Niyeti sadıka ve ihlas ile bunu söylediğin zaman o bir tek kelime kalbinden niyeti sadıka ve ihlas ile çıktığı zaman havadaki zerreler miktarınca çoğu elmalar, elhamdülillahlar oluyor. Ve onlar zi şuurun ve o işte ruhaniyat dediğimiz melaikelerin veyahut da ruhaniyetin her birisinin o kelimeler senden çıkış şeyine göre, yani elhamdülillah dediğin zaman niyeti sadıka ile, ihlas ile söylersen o bütün zişuurların kulaklarına bir gıda gibi, mugaddi gibi giriyor. Onları da canlandırıyor, hayatlandırıyor. Ve siz burada elma yersiniz, elhamdülillah dersiniz. O elhamdülillah sizin için cennette bir yepyeni bir cisimleşir, elma olur, vücut bulur, siz orada onu yersiniz.
Vücut bulur. Sonsuzlaşıyor abi.
Sonsuzlaşıyor, evet. Bitkiler de meyveleri burada, yani onların elhamdülillah elmadır.
Evet.
Elma olarak burada görünür. O elmalar işte mevsim sonunda kaybolur ama manaları zihinlerde, alemi misalde, ulvi alemlerde tecessüm eder, gider. Bizde kelimeler sonra vücut buluyor. Onlarda vücut kelime oluyor. Kelimeler sonra tekrar vücut buluyor. Evet. Dolayısıyla insan aslında kalbindeki o itikat ve itikat liyakatı, o samimiyetle biraz da alemi vücuda, alemi şehadette şekil alıyor o. Onun için niyeti sadıka ile, ihlas ile, elhamdülillah dediğin zaman bir tek kelime, milyonlarca kelime oluyor.
Külli bir niyetle.
Külli bir niyetle zişuurların kulaklarına mugaddi gibi giriyor, onları da besliyor, onları da canlandırıyor, hayat veriyor. Ama eğer niyeti sadıka ve ihlas yoksa bir kelime olarak kalıyor, çoğalmıyor.
Evet.
Demek ki onun bereketi, onun bir kelime olarak kalıyor.
İçi boş olursa, manasız, içi boş.
Ama çıkış, merkezden çıkış şekline, keyfiyetine göre baktığınız zaman orada muhteşem bir güzellik meydana geliyor.
Evet.